Ha, yok ısırmaz. Bak, bak sevecek bak.
Şeyden sermayeden mi?
Bak, bak para gıdısını seviyorsunuz.
Sayın Hüseyin Tavlı'ya konuya göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı tüm Ünye adına çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sokak hayvanlarımızın sokakta yaşadığı sıkıntıların çerçevesinde bir de insanlarımızın yaşadığı sorunlar var ki bunların ikisinin de düşünülerek her ikisinin de sorun yaşamadan yaşayacakları ortamların oluşturulması gerekli. Sahada ciddi anlamda sokak hayvanlarının çoklu bir şekilde ortamda bulunmasından da bu sefer şehrimizde yaşayan insanlarımız, sakinlerimiz aşırı derecede rahatsız olmakta. Bununla ilgili de Allah'ın izniyle inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız iradelerini koydular. Üç bakanlığımıza talimatlarını vererek bunun kanuni düzenlemesi yapılıyor Allah'ın izniyle. Bu her iki tarafında farkındalığının oluşturularak sorunun çözümü odaklı hareketine vesile olur diyorum öncelikle. Steril ortamlarda, düzgün şartlarda, barınaklarda bakılarak hayatlarını idame ettirilmesi ve kısırlaştırılmayla beraber çoğalmalarının önüne de geçilmesinin inşallah yolunu açacak bir kanun düzenlemesiyle böyle bir işe kalkışacağız. Allah'ın izniyle bizim hazırlığımız bu konuyla alakalı var. Yerle alakalı tespitimiz yapılmış durumda. Daha önceden böyle bir girişimi Ünye olarak yaptık. Maalesef sabote edildi o dönemde. Bunu hayata geçiremedik çünkü mevzuat bizim yaptığımız işe yeterli gelmiyordu. Tabii süreçte biz boş durmuyoruz. Aynı zamanda sokak hayvanlarımızın beslemesini yaparken daha böyle sağlıklı şartlarda beslenmelerini oluşturmak adına biliyorsunuz Karadeniz'de belediye marifetiyle en çok sosyal tesis işleten belediyeyiz. Bu çerçevede baktığımızda ciddi manada da gıda atığı oluşmakta. Bu gıda atıklarını değerlendirmek, daha sağlıklı şartlarda sokak hayvanlarına mamaya dönüştürmek adına da bir tesis oluşturduk. Önceden bunları ziyan etmiyorduk, gene beslemede kullanıyorduk ama netice itibariyle bunların hızlı bir şekilde bakteri üretmesi ve aynı zamanda da oralarda kokuşmalara ve çevre kirliliğine neden olan, görsel kirliliğine neden olan bu hadiseyi ortadan kaldırmak lazımdı. Bununla ilgili yaptığımız çalışma neticesinde Karadeniz'de ilk ve tek olan bizdeki bu tesisi hayata geçirdik. Bu tesisle beraber bütün atık gıdaları mamaya dönüştürerek ve aynı zamanda da pilot bölgeler şu anda seçmiş durumdayız. Bayat ekmeklere ekmek kutuları oluşturarak, bayat ekmekleri de toplayarak aynı zamanda bunların sağlıklı bir şekilde sokak hayvanlarımızın tüketebileceği bir mamaya dönüştürmeye başladık. Yaklaşık bir yıla yakın bu faaliyeti yürütüyoruz. Çok da verimli sonuçlar aldık bununla ilgili. İnşallah bir de barınakla ilgili kanun düzenlemesi hayata geçirildiğinde sokak hayvanlarımızın da rahat edebileceği, insanlarımızın da şehirde huzurlu yaşayabileceği bir ortam oluşturmaya bu süreçte inşallah bizlere Allah'ın vesile kılar diyorum. Bugünkü duyarlı katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Bu arada bir hayvanların beslenmesiyle alakalı kısımda Değerli Ünye Belediye Başkanımız tarafından sokak hayvanlarımız için Ünye Belediyesi 6 ay içerisinde gıdadan da 9 ton bayat ekmeğin bize hatırlatalım ve 9230
Tamamdır. Evet. Bu sokak hayvanlar vesile oldu.
Ben köpeklerim vardı. Abi da Melike'ye geçti. Bakar mısın? Buyurun.
Birer tane verelim.
O da çekiyor. Hocam siz de gelseydiniz.